Girls with their nails done. Girls with their nails done.
Dağda kaçıyor.
O bot.
Allah evin solunda bir şey gördüm.
Olsun ne? Abi.
Helal, aldın mı?
Yok bota.
Orada birbirlerine girdiler.
Bot abi. Ha iki ekip var.
Arkandayım. Solda var.
Arkada iki tane bot var lan herhalde Gazi.
Can solda. Burada.
Gazi aynen duyuyorum da bot gibi kanka.
Watch out!
Bot değil, bot.
Biri daha var burada.
Ne yapıyorsun lan?
Helal abi.
Gördüm. Duydum.
Geliyoruz.
Dur dur alırım ben. Alırım botu.
Aha.
O bot mu? Kanka gel, M dördü var bunun. Göm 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 göm.
Gençler oraya rushlayın savaşa.
Mermin yoksa atayım.
Var.
Mermin yoksa atayım. Var mı?
Var var oraya savaş. Aha arkada bir bot daha var, onu vuracağım.
Arka bot var.
Ben biraz oynadım abi.
Oyna oyna abicim.
Abi.
A few moments later.
Varsa ghostlayan da gelsin, yiyen varsa.
Şurada şurada bir şey koşuyor.
Watch out! Watch out!
Acaba ne, sanki eşek koşuyor ha. Ne koşuyor ne hali ya?
Canavar canavar abi.
O tarafa
Değil mi? Canavar koşuyor değil mi?
Watch out!
geçti. Gel lan buraya.
Uy.
O ağacı nasıl tutturdun?
Ne bileyim ben ya.
Bir tane daha geldi.
Uyku.
Toki alabiliriz abi.
Watch out!
Çok uzağa işaretledim. Nasıl becerdim bilmiyorum.
Genelde yapıyorsunuz ha.
Watch out!
Ne var abi? Sol sol.
Ondan da geliyor abi biri.
Marked a location.
Koşan biri var ha.
Ha böyle işte gelen adamlar botu vuruyor böyle birkaç tane. Ondan sonra yata yata win alıyor. Ha bir bot daha geldi. Oturduğun yerden win al. Ne güzel bak. Gördün mü?
Ben de bomba atıyorum.
Nasıl ya Atlanto? Çatıda geziniyorlar ya. İçeri girdiler.
Aşağıda mı abi?
Gelin bir bakalım üste gelin. Ay.
Dur bekle gelsin bizimkiler.
Geliyorum abi.
Girelim mi? Ben girdim.
Girdim.
Sağlı sollular. Sağlı sollular. Oğlum lan niye? Gazi aşağı in.
Sasuke dikkat et.
Sasuke. Sasuke bekle, canları çok az.
Yardım et abicim, koş yardım et.
Sasuke dikkat et. Solda.
Yok yok bir şey yok.
Geldiler abi.
Başka bir team geldi.
Bitirme. Bitirmedi.
Al bizimkini.
Tamam arkadaşını tutuyorlar abi. Ben de aşağı iniyorum.
Tamam. Gel abicim.
İnin, farklı bir ekip geldi.
Aha indim.
Oğlum yan binamız geldi lan. Öbür binaya geçelim.
Aa.
Naruto'yu tutun, Naruto'yu tutun.
Gel gel. Tuttum tuttum. Bu nasıl iştir
Tutun buraya geçin.
Lan nasıl geldim ben?
birader ya? Adamlar görmedi seni.
Lan bir dakika bir dakika.
Sasuke gelip first aid atsana. <laughs> Oğlum ölüyoruz. Adamsın. Yok mu aşağı sistemi kaçmamız buradan? Ha?
Abi hiç ses çıkarmadan beklememiz yok mu abi?
Bence sisleyip çatıya çıkmamız yok mu?
Dört kişiler bu arada abi. Dört kişi.
Arabaya gel. Arabaya gel.
Bekle geliyoruz.
Lan sis at, arabayı bir sis atın bir.
Abo.
Sisleyin burayı full ha. Hadi binin gidelim.
Bas. Bas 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 bas.
Bas bas bas, topuk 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 topuk.
<laughs> Kaç kaç.
Anasını satarım lan ben böyle işi. Tam buradan biraz oynaşabiliriz.
Ya buraya iştir.
Buradan biraz oynaşırız. Sol binamızda da varlardı. Birini düşürdüm. <laughs> He lan.
Ama ne yapacaksın?
Ya ne bileyim oğlum işte. Savaşıyoruz ya. Dur.
<laughs>
Bir dışında ne yapacaksın? Yap. Hadi ne yapacaksın?
Bak. Belki öbür team rushlar oraya bak,
Kaç kaç.
Beş elli altı var mı Sasuke?
gördün mü? Öbür teamle savaşıyorlar.
Kop yok ki.
Ben hiç mi yok lan, dört veririm.
Sekiz var bende abi.
Sekizi ne yapayım oğlum? Üç kullanmıyorum. Ver o zaman, niye kullanmıyorsun?
Ulan.
Helal.
Helal abi.
Benim yaptığım gibi yapıyor da. Kafaya yedi bir tane. Ben fake olsun diye bakmadım. Hey maşallah.
Arka
Lan lan Kaç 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 kaç.
Gazi abi içeri girsene. Bir düştü abi.
Bir tane vurdum ona.
Şura. Basın. Bas abi benzini.
Ay. Buraya bomba atabilir, Gazi gösterme. Da şuradan al kanka ya.
Ben ona bayağı vurdum. Neyse önünde duruyor.
Buraya bomba atar ya. Şuraya yüzde yüz atar. Bizden birinin yani net işte.
Enemies ahead!
Yok yok. Atmayın. Gelmeyin gelmeyin. Bombalar yok onların bir tane.
Attım abi, içeriye girin. Attım abi. Gelin gelin.
Ya yat aşağıya.
Helal abi.
Güzel vurdum ama şimdi. Yat aşağı diyoruz da.
<laughs> Şeyi tekerlekleri patlattın mı abi araba?
Lan. Lan sol geldi sol.
Aldım onu.
Tamam gel gel al beni. Abi biz kendi kendimizi çıkarıyoruz. Aa alana bak abi. Alanda yer tutup bunları var ya nasıl bekleriz biliyor musun? Bomba geliyor. Oy. Düşmedim ki.
Ay. İçeri içeri içeri.
<laughs>
Şey attın mı abi enerji?
Gidelim mi artık?
Allah'a emanet kardeş, görüşürüz.
Aa at.
Şimdi bunu bir.
Gazi vallahi seni sattık gibi oldu bir tık.
Ben adamlara sprey sağdaki.
Solumuzda iki kişi.
Aa, aa bizi görmediler.
Tamam bunları aldık. Bizim şey bizim elemanı biriniz alın gelin.
Helal abi. Sasuke al, alıp gelsene.
Arabayla.
Lan nereden çıkar? Aldım. Canım da az Naruto.
İkisi de çatıya çıktı. Şu çatıya çıktılar.
Watch out!
Oğlum alırsın lan.
Senin çatıya mı? Hangi çatıya Ali? Ha küçük çatı.
Okul tarafına okul tarafına geçip vurabilirsiniz.
Abi otuz saniye kaldı, gitmemiz lazım.
Şu çatıya.
Watch out!
Ali saçmalama ya. Ali alalım gidelim.
Saniye kaldı, yirmi üç kaldı. Sasuke al hızlı.
Ananı avradım.
Ali al gel.
Adam içime bomba attı.
Tam bırak ben alayım. Sasuke bırak bana, ben alıp geleyim. Gazi abi arkaya atla arkaya.
Gazi gel buraya gel.
Arkadayım arkadayım.
Aa adamlar boş araziden koşuyor.
Aa adamlar sise gidecek abi.
Ay gitmişler bile. Şuraya gitmişler ya.
Enemies ahead!
Tüh.
Basa bakarız.
Var mı acaba hala siste?
Var mı orada şey yiyecek içecek bir şey?
Yok. Alana seri gitmemiz lazım.
<laughs> Hiçbir şey kalmadı abi.
Nasıl yok oğlum?
Mermisi yok mu abi?
Deep. D P at. Bak buraya beş elli altı attım otuz bir tane.
Tamam.
Seriye gelin. Aha biri, aha bizim bu savaştığımız çocuklar yakalandı orada.
Bas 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 bas. Sasuke gel bin.
Atarım, ne istiyor?
Mermisi. Sonra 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 yaparsın dur.
Atarım atarım.
Kit falan da lazım Naruto. Var mı kit? Kit bende dört tane var.
Araba patlar orada. İsterseniz yukarıda bırakın.
Watch out!
Ya şurada lan.
Nerede lan?
Aa koşuyor.
Lan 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 bir yerden yiyorum. Hayır hayır hayır.
Sağ sağ sağ.
Hayır hayır.
Aa, sağ çok kötü vurdu beni.
Ay safe'im.
Sis sis Sasuke.
Ha sağdan da yok. Arabayı çeksene. Arabayı çeksene mi?
Sasuke sağ tarafta çek.
Sola sola sola. Ha tamam adamsın lan.
Helal. Tamam tamam. Sasuke beni tut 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 tut
Ananı sikeyim. Sasuke götürmeden Naruto
Ay
tut.
Naruto'ya dayandım.
yetişemedim.
Oğlum hepiniz.
Geri çıkamadım.
Ya abi sağdakiler bayağı hızlı vurdu beni ya.
Burada.
Bomba atayım mı üstte mi?
Tam düştü biri. İki takım varmış lan burada.
Sasuke farklı. Lan Sasuke alana. Sasuke öldü.
Çok iyisin abi.
Helal.
Geri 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 geri.
Oha.
Öleceksin, öleceksin Sasuke, öleceksin.
Sasuke alanda değilsin.
<laughs> Sağ taraf korkutuyor beni.
Yakın.
Aha bir takımı temizlediler orada. Gel gel, savaşa girdi onlar. Yo, onu da temizledi lan çocuk.
Aha.
Cihan sağında, Cihan sağında.
Aga be, kaçırdık.
Cihan üst, üst tarafına dikkat et. Ay alan sizde. Güzel.
Sağ tarafta, sağdan biraz korkuyorum.
Sasuke. Benim burası alan. Senin orası nasıl?
Yeleğim kırıldı ya. Aa pusu pusuyor pusuyor abi tepede. Aa kilimi
Cihan gördüm. Cihan oldu. Cihan az önceki baktığın ağaçtaydı.
Kanka sis var bende senden.
Tam tepede bak görüyor seni.
Aha gel gel.
Tamam o ta tepedeki sola sola tam orada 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 vur onu.
O çocuğu vurmayacağım. O çocuğu vurmayacağım. O çocuğu vurmayacağım. Lan vurmayacağım o çocuğu.
Tamam görmüyorum ben.
Ay.
Sasuke buraya sürün.
Cihan önündeki ağaçta sis var değil mi?
Ne?
Sağda birisi baygın zaten abi, tamam.
Sessiz ol. Gel Sasuke gel.
Bisi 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 bisi.
Helalsin abi.
Lan win aldım.
Helalsin abi.
Ne oldu lan?
Helal abi.
Eline sağlık.
Vallahi helal abi.
Ben de anlamadım. Vurdum vurdum win aldım.
Vallahi helal abi. Nasıl abi?
Bak. Ben de bak ne oldu?